Nasıl olmuşum? Mezarlığa giderken en güzel elbiselerini giyinen herhalde bir ben varım. Sen seviyorsun diye giyindim. Tamam. Ne söyleyeceğini biliyorum. Emekli oldun, hala şu kravatı bağlamayı beceremiyorsun. Tamam ama şu son yaka düğmesi beni çok darlıyor. Hatırlıyor musun? Genel müdürlüğümün ilk yılları, yine böyle bir Ramazan, böyle bir iftar vakti. Bir davet var, mühim de konuklar. Tabii hazırlanırken sen çocuklarla ilgilenmekten beni biraz ihmal etmiştin. Bırak düz bağlamayı, ben kravatı <laughs> ters bağlamıştım. Ne çok gülmüştük. Belki sana komik gelecek ama hayatımdaki yerini, önemini o an anlamıştım aslında. Hiç belli etmediğimi söylüyorsun, söylerdin, şikayetçiydin. Bazı şeyler için geç kaldığımın ben de farkındayım. Neylersin işte. Çocuklar da birazdan gelir. Şu ayaklarımın haline bak. Terliğimin teki yok. Bu terliği evliliğin kaçıncı yılıydı sen bana hediye etmiştin. Yıl dönümümüzmüş, ben tabii unutmuşum. Hediye paketini eve geldiğimizde sen bana uzatınca anladım. Kafama dank etti ama artık çok geç. Bir de söylenecek başka hiçbir şey yokmuş gibi ne kadar aldım bunu dedim. Teşekkür etmem lazım gelirken. Boşuna kalbini kırmışım.
Konu nereden nereye geldi? Ha, terliğim. Terliğimin teki yok. Aynur Hanım sağ olsun. Arada bir geliyor, evi derliyor, topluyor. Eskidi diye atmış. Tekini atmış terliğin. Nasıl sinirlendim bilemezsin. Benim için ne kadar değerli olduğunu bilmiyor tabii. Neyse ki diğerini bulamamış. Çifti olmadan teki ne işe yarar deme. Kırılırım. Ben şimdi hiçbir işe yaramıyor muyum yani? Sen öldüğünden, yani sen gittiğinden beri hiçbir işe yaramıyorum ben. Sen gittin ya, her şey gitti sanki. Bu koltukları hiç sevmemiştin geldiği günden beri. Makam odasına çevirdin diye. Benim makamım artık boş. Hiçbir şeyi doldurmuyor o boşluğu. Giderek de genişliyor. Sen olsaydın şimdi işte bugün Arefe diye sarmalar, tatlılar, evimizi ısıtırdın. Şimdi ıslanan sadece benim gözlerim oldu. Bugün Arefe. Ramazan bayramının son günü malum. Birazdan seni ziyarete geleceğiz çocuklarla. Eli kulağında neredeyse gelirler. Bak biraz zayıfladığımı görünce üzülme, tamam mı? Mübarek bir ayı ben ilk defa sensiz geçirdim. Sahuru ben hazırladım. İftarda yemekleri de ben hazırladım. Yemeklerin lezzetini bilmiyorum. Ama evi hiç ısıtamadım. Teravihten geliyorum.
Elim zile gitmiyor. Zile basmaya korkuyorum. Hep kendim açıyorum anahtarla. Sanki sana sürpriz yapacak gibi. Beni cesur zannederdin ya. Değilim. Yokluğunu hissedeceğim diye ben zile de dokunamıyorum artık. Zile basmaya korkuyorum. Bir zamanlar insanların hayatlarına dokunan, bir imzayla dokunan bu parmaklar şimdi zile basacak dermanı bulamıyor. İşte çocuklar geldi. Tamam. İyi görünmem lazım. Hüznümü sadece sen bil istiyorum. Sadece sen bil. Onlar beni böyle görmesin. İşte böyle. Bayramlar beraber güzel. Bayramlar hep birlikte anlamlı. Ama izleyicilerimiz arasından da bu yıl bayramı eşi olmadan, anne babası olmadan, evladı olmadan, sevdikleri yanında olmadan geçirecekler de var. Rabbim kolaylaştırsın, türlü vesilelerle mutlu, huzurlu kılsın inşallah. Bir kez daha bayramınızı tebrik edelim. Peki Arefe günleri? Arefe günlerini nasıl geçiriyor ve ne için dua ediyorsunuz diye şimdi size sormak istiyoruz. Arefe günü sizin duanız nedir? Diyanet TV'den geliyoruz. Niyaz programı ekibi. Arefe günü nasıl dua edilir soruyoruz. Arefe günü nasıl dua edilir?
Arefet günü duaların kabul olduğu, nasıl Allah içimizden geldiği gibi kurban olduğum Allah'a yöneleceğiz. Bize bu aya yetiştirdi, ulaştırdı. Orucumuzu tuttuk, güzelce duamızı edeceğiz. Bayrama tertemiz günahlardan arınmış çıkacağız inşallah. Rabbimden ümidimiz bu.
İnşallah. İnşallah.
Kandil gecelerinden sonraki, hatta kandil geceleriyle beraber yani Arife günü çok makbul olan bir gündür duanın.
Allah-u Teala'ya bol bol istiğfar etmek lazım. Dua etmek lazım. Ümmeti Müslümana dua etmek lazım. Devletimize dua etmek lazım. Emniyet güçlerimiz olsun, kolluk kuvvetlerimiz olsun. Sonra kendimiz için dua etmemiz lazım. Evlatlarımız için dua etmek lazım. Yani ibadette geçirmek lazım. Arife günleri çok makbul geceler. İnşallah niyetimiz o yönde. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Arife günleri dua ederim. Hem de çok dua ederim. Normal günlerde de ederim ama Arife gün özel bir insanlar kendine daha şey yakın mı görüyor, nasıl oluyor? Arife günleri daha çok dua ediyorum.
Kabristan ziyaretleri yaparız mesela.
Yaparım. Yap.
Ne öğrendim biliyor musun? Kabir ziyaretleri Afganistan'da Arefe günü bayramda yapılmazmış. Neden?
O,
Hani biraz hüzünlü oluyoruz ya.
evet.
Bayram, coşku, eğlence, mutluluk günü diye gitmezlermiş mezarlığa.
O da bence yanlış. Bence yanlış. Yani hüzün müzün. Yani gidilecek. Yani Arife gün gidilmez mi?
Değil mi?
Gidilir. Yani ne?
Bayramı onlarla kutlayacağız.
Tabii. Tabii canım, onlar olmayınca zaten biz hayatın tadını alamazdık. Doğru mu? Ölümü hatırlamazsak, mezarlığa gitmezsek, böyle bir günde şu caminin önünü beklemezsek bizim yaşantı boş o zaman. Değil mi?
Güzel söyledin. Ölenler bize yaşamın da kıymetini anlatıyorlar.
Hem de çok anlayana.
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 Kendi inancım gereği Arefe günü genelde biz ölenlerimizi ziyaret etmeyi tercih ediyoruz.
Kabristan ziyareti.
Kabristan ziyareti yapıyoruz. Onları ziyaret etmeyi tercih ediyoruz. Orada da genelde hoca eşliğinde gidiyoruz. Köyde yapıyoruz biz bu ziyareti. O esnada Kur'anlar okunuyor, işte Yasin okunuyor şeklinde ve hani aynı zamanda büyüklerimiz için ayrıca biz kendimiz de Yasin okuyoruz o şekilde.
Allah kabul etsin. Az önce şuradaki bir amcayla röportaj yaptık. Dedi ki, çünkü ben ona şu örneği verdim. Afganistan'da bayram günleri, mutluluk günleri olduğu için kabristan ziyareti hüzünlü sayılacağından yapmazlarmış. Hani bayramın coşkusunu etkilerse diye. Dedi ki bana göre yanlış dedi. Onların ölümü bana yaşamı hatırlatıyor dedi.
Biz ölümü unutursak yaşamın bir anlamı var mı?
Değil mi?
<laughs> Yani ölüm zaten yaşamın gerçekleyen bir şey. Ondan kaynaklı ölümü unutmamamız gerekiyor. Biz neden buraları ziyaret ediyoruz? Burada da bir baktığımız zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin kabristanı burada, eşrafı burada. Evet. Biz onları neden <laughs> ziyaret ediyoruz? Neden onlara dua ediyoruz? Yani ki dünyanın kuruluş amacı zaten ahiret hayatını kazanmak. Ondan kaynaklı ölüm.
Bu dünya öbür dünya için bir temrin, bir alıştırma.
Aynen öyle.
Bayağı bildiğin duaları edersin. Tuttuğun oruçlara, verdiğin zekatlara, kıldığın namazların sevabını istersin Allah'tan.
Peki normal bir gün gibi mi yoksa özel bir gün gibi mi dua edilir sizce?
Normal bir gün gibi dua edilir. Ya o da Arife günü de aynı. Allah'ım biz Ramazan'dan razıyız, Ramazan da bizden razı olsun diye dua edersin.
Ama Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Duaların en makbule şayan olduğu gündür Arefe diyor. O yüzden daha mı özenli ve daha çok mu ibadet ederiz acaba?
Evet, daha özenli daha yapmamız lazım. Evet, daha özenli yapmamız lazım.
Normal bir gün gibi olmaz, daha bir özen olur yani. İster istemez. Bir hüzün olur. Bir hüzün olur.
Ayrılıyoruz diye.
Ayrılıyoruz diye, evet.
Ama bayrama kavuşuyoruz bir taraftan.
Tamam, o da ayrı bir sevinç ama öbür taraftan da veda ediyoruz. Seneye kim öle kim kala, kim görür kim görmez. O da var.
Yasin okunur. Mezarlıkta. Arefe günü çıkarsın oraya, Yasin okursun.
En güzel dua Arefe günü hayrın her şeyi istemektir.
Neden Arefe günü en güzel dualar etmek için bekler miyiz? Ya da Arefe gününün özelliği ne sizce?
Beklemeyiz, hayır beklemeyiz.
Her gün ederiz lazım gelirse.
Her gün aynı duayı yaparız biz.
Arefe günü dua edilir mi? Eder misiniz? Edilirse ne edilir?
Kabristana ziyarete gideriz. Anneme, babama, kaynatama, akrabaları ziyaret ederiz.
Varmışlar, hayattalarmış gibi değil mi? Ziyaret oradan başlıyor.
Evet, aynı hayattaymış gibi ziyaret ederiz, dua ederiz, başlarında okuruz.
Bireysel peki ibadet etmek lazım gelir mi?
Eğer müsait bir günümdeysem 1001 tane estağfurullah çekerim, zikrederim.
Tesbihat, zikir.
Evet, Allah'ım kalbimi, yüzümü nurlandır.
Zaten oruçluyuz.
Aynen. Yani gücümün yettiği kadar, yapabildiğim kadar ibadet yapmaya çalışırım.
Bunun sebebi ne sizce?
Ya şimdi Ramazan bitti. Hani artık Arife günü, ertesi gün bayram. Tam o kutlu gün. Yani Allah'tan her gün aslında dua etmemiz gerekiyor da. İşte o gün bir tık daha fazla muhabbetle.
Muhabbetle, bir tık daha muhabbetle.
Fazla af edilme umuduyla. Hem cennetini hem bu dünyada, evet, hem ahirette cennetin nimetlerine kavuşmak için.
Rabbimin rızasını kazanmak için.
İnşallah.
Vallahi Arife gününde dua edilir mi? Tabii ki Arife gününde geçmişlerimize rahmet okunur. Ramazan ayının yapılır tabii, işte onu söyleyeceğim.
Mezarlık ziyaretleri yapılır.
Kabristan ziyaretleri yapılır. Geçmişlerimize rahmet okunur. Cenab-ı Allah'ın o gün vefat etmiş kişileri mezarın başında serbest olduğu söylenir ama yani büyüklerimiz öyle derdi bize.
Ha. Hani Arefe günleri serbest olurlar yani.
He, mezarların başında beklerler.
Allah Allah.
Sevdiklerini beklerler. Gidin onları ziyaret edin.
Aa.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ya, mutlaka kabirleri ziyaret ediniz. Yani bayramlarda onları yalnız bırakmayın. Onlar sizi bekliyor kabirlerde diyerek. Biz onlara gideriz tabii ki Nas surelerini, İşte aklımıza gelen Fatiha surelerini okuruz. Onları bir ziyaret etmek, öbür dünyayı hatırlamak. Hepimiz oraya göçeceğiz yani. Geçmişlerimize rahmet okuyarak, onları anarak, zaten Ramazan ayında geçmişlerimizi Kur'an-ı Kerim okuyarak, yad ederek geçirmek önemli sadece.
İnşallah. DiyanetTV'de bunu yayınlayacağız. Müsaade eder misiniz?
Olsun.
Yayınlayacağız. Müsaade var mı?
Tabii canım.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Olur.
Evet.
Olabilir. Olabilir.
Ha, yayınlayın canım, önemli değil yani.
Tamam.
Yayınlayabilirsin.
Yayınlayabilirsiniz. Müsaade.
Bilmiyorum kulağınıza geliyor mu? Kur'an-ı Kerim okunuyor Hacı Bayram Veli Camii'nde. Kur'an'ın şahitliğinde Ramazan ayını geride bırakıyoruz ve Arefe gününe ulaşıyoruz. Mübarek ne çabuk geldi sevinciyle başlayan Ramazan, mübarek ne çabuk bitti hüznüyle sona erdi. Ramazan ayı bizleri yaklaşık bir ay süren bir düzenin içine çekti. Çünkü durmamız gerekiyordu. Alışılagelmiş koşturmacalardan sıyrılmalı, kendi özümüze tekrar dönmeliydik. Ramazan ayı bir ruhumuz olduğunu ve onu da doyurmamız gerektiğini bizlere hatırlatmak için gelmişti. İnsan fiziki ihtiyaçlarını çabuk fark eder. Örneğin acıktığını çok çabuk anlar. Ama karnını doyurmak için harekete geçer. Fakat manevi açlık öyle hemen fark edilmez, fark edilmiyor. Ruhun sancısı derinden yoklar insanı. Bir boşluk hissi, yaratılmış ne varsa anlamsız görme, varoluşsal sıkıntılar ve daha birçok bunalımlar. İnsan düşünür taşınır, ruhu nereden geldiğini bilmediği bir sürü yükün altında ezilir. Oysa ruh acıkmıştır. Bedene ben açım beni doyur diye bağırıyordur ve işte bu açlıkları duyan ve nasıl doyurayım sorusunu soranlar için gelmişti Ramazan. Uzunmuş gibi görünse de çabucak bitti. Tıpkı bir ömür gibi. İnsan ne kadar yaşarsa yaşasın, yaşarken ne kadar zaman geçsin, uzunsa uzun gelsin fark etmez. Geriye dönüp baktığında akıllarda kısa bir an, bir güne sığmayacak kadar hatta kısa anı kesitleri kalır. Biz bu bölümde emekli Rasim Bey'in hikayesini sizlere anlatmaya gayret ettik. Rasim Bey yakın zamanda eşini kaybetmişti ve onsuz geçireceği ilk Ramazan'ın ardından Arefe gününe ulaşmıştı. Konuşmasından da anlayacağımız gibi Rasim Bey eşi hayattayken ona muhabbetini yeteri kadar göstermemişti, gösterememişti. Bahane midir? Ayrı mevzu. Eşi hayattayken ona söyleyemediklerini, söylemediklerini fotoğrafı anlatıyordu.
Allah ömür verirse 11 ay sürecek olan bir ayrılığın başlangıcın ilk günündeyiz. İlk günlerindeyiz. Ayrılığın hüznü henüz üzerimizdeyken Arefe günü bazı muhakemelerin yapılması için güzel bir fırsat. Herkesin fırsatı ayrı, herkesin imtihanı ayrı. Peki Ramazan ayını bizlerden razı olması duasıyla, Ramazan ayının bizlerden razı olması duası diyorum. Kelimede bir hata yok. Bir sonraki program size sizi hatırlatma niyetinde olacağız. Razılığımız sürsün inşallah. Esselam, esselam.
Peygamberimiz, en hayırlı, kabule şayan olan dua, Arefe günü yapılan duadır buyurmuştur.